KDV beyannamesini hazırladık. Şimdi onaylıyoruz. Evet. İşte budur. Şimdi burada şuna dikkat edin. 158.426 lira 72 kuruş. Bu hesap özetinde de yer almalı. Yani işletme defteri geçici vergi beyannamesindeki hesap özetinde de aynı tutar yer almalı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dördüncü dönem 2021'in son geçici vergisi beyannamesini yaparken lazım olacak. Asıl konumuz şu. Dördüncü dönem geçici vergi beyannamesindeki stoklar birinci dönem, ikinci dönem ve üçüncü dönemdeki gibi yazılmıyor. Defter beyanname sistemine farklı yazılıyor. Onu göstereceğim. O konuyu işleyeceğiz şimdi. Dikkat ederseniz dördüncü dönemde stoklar burada görünmüyor. Halbuki 1, 2 ve 3. dönem geçici vergi beyannamesini hazırlarken başlangıç tarihi ve bitiş tarihinin hemen altında stoklar bölümü de vardı. Sizin için 3. dönemi hazırlamak istiyormuşum gibi ayarlarını yaptım. Yani 1. aydan 9. aya kadar geçici vergi beyannamesini yapmak için hazırlanırken gördüğünüz gibi ne yazıyor orada? Dönem sonu emtia mevcudu. İşte birinci dönemde, ikinci dönemde ve üçüncü dönemde dönem sonu emtia mevcudunu buraya yazıyorsunuz. Arkasından hesap özetini oluşturuyorsunuz, kaydediyorsunuz ve geçici vergi beyannamesini gönderiyorsunuz. Ama dördüncü dönemde dönem sonu emtia mevcudu burada görünmüyor. Yine dördüncü dönem için hazırlamak istediğimizden bu tarih aralığını seçtim. Bakın, dönem sonu stoğu yok oldu. Peki o zaman dördüncü dönemde stoğu ne yapacağız? İşte konumuz bu. Dördüncü dönem stoğunu gelir bölümüne manuel olarak yazmamız gerekiyor. Önce ne yapacağız? Gelir ekle diyeceğiz. Gelir ekle butonuna basın. Tarih 31.12.2021'i seçin. Belge türünü tevsiki zaruri olmayan gelir seçin. Onu seçin, zaten sağdaki, soldaki, alttaki kutucuklar kayboluyor. Gelir kalemlerindeki bölümü ise bu şekilde işaretleyin. Yani satış türünü diğer olarak seçin. Gelir kayıt türünü mal satışı olarak seçin. Gelir kayıt alt türünü dönem sonu emtia olarak seçin. Aslında çok da manalı değil satış türü diğer.
Gelir kayıt türü, mal satışı. Ama dönem sonu stoğu bu şekilde kaydediliyor. Siz de böyle işaretleyin. Arkasından tutar bölümüne stoğunuzu yazın. 2021 31 12 2021 tarihinin dönem sonu stoğu 233.000 lira. Bunu yazdıktan sonra satır ekle, kaydet ve devam et tuşlarına basın. Şimdi tekrar hesap özeti butonuna tıklayın. Oraya stoğumuz gelmiş olacak. Stoğumuz gelmiş olacak dedim ama bakın buraya gelmiyor. Oluştur deyince hesap özetinde yer alacak. Öyle söylemek daha doğru. Şimdi şuraya oluştur diyelim. 01.01.2021 31.12.2021 tarihli hesap özetini oluştur. Arkadaşlar stok buraya geldi ama 233.000 lira değil 23.000 liraydı. Bunu düzeltmemiz lazım. Bakın stok 233.000 lira olunca karı görüyor musunuz? 213.050 lira. Yani stok çok ise kar çok. Bizim hatamız ne? Stoğumuz 23.000 lira imiş. Biz yanlış bakmışız. Bunu tekrar düzelteceğiz. Stoğa zirvedeki hesap özeti bölümünden bakıyorum. Çünkü buraya yazmıştım. O da 23.300 liraymış. Tekrar defter beyan sistemine geçip oradaki stoğu 23.300 olarak düzenleyeceğiz. Karımız da 3.350 lira 51 kuruş olacak. Gelir listele bölümüne tıkladık. Dönem sonu emtia 233.000 lirayı seçelim. Belgeye git diyelim. Buradaki 3 noktaya tıklayın. Dönem sonu emtia 3 noktaya tıkladık. Sonra açılan sayfada şuradaki stoğu 23.300 yapacağız. Silelim. 23.300. Şu anda şeyi de öğrenmiş oluyorsunuz. Hesap nasıl düzeltilir? Onu da yeniden görmüş oluyorsunuz. Satır güncelle. Sonra sağ tarafta belgeyi güncelle var. Burayı da güncelle. Gelir kaydı başarılı bir şekilde güncellendi diyor. Kontrol edelim. Arkadaşlar bu şekilde aslında bunun güncellenmesi gerekiyordu ama sistem şu anda maalesef güncellemiyor. O halde ne yapalım? Biz bu kaydı tamamen silelim. Silelim, yeniden işleyelim. Çünkü güncelle dedik ve güncellemedi. Sil diyoruz. Sileyim mi diyor. Evet sil. Çünkü başka çaremiz yok.
Gelir listelendi. Tekrar ne yapalım? Gelir ekleyelim. Ne demiştik? Tevsiki zaruri olmayan, normal satışlar değil diğer, mal satışı, dönem sonu emtia. Ne yapamadık biz şimdi? Ne yapamadık biz şimdi? Güncelleme işini yapamadık. 23.300 satır ekle, kaydet, devam et. Gelir listele diyelim. 23.300. Evet, şu anda doğru. Tekrar hesap özetine gelelim sağdan. Hesap özeti oluştur diyelim. 23.300 doğru geldi. 158.426 72 KDV ile aynı. Ve karımız 3.350 lira 52 kuruş. Kaydet diyoruz. Kaydet hemen sağ altta. Bunu bir daha gösterme deyin. Tamam deyin. Sonra beyannameler var solda. Solda altta. Buradan geçici vergi beyannamesini seçin. Beyannamelerim deyin. Beyanname oluştur. Oluştur deyin. Beyannameyi şimdi oluşturuyor. Onayla gönderden önce bir işletme hesap özetine bakalım bence. Siz de bakın her zaman. <clears throat> İşletme hesap özeti evet böyle olacak. İşletme hesap özetinde sorun yok. Şimdi onayla gönder diyelim. Emin misin diyor. Evet eminiz, gönder. Beyannamelerim. Onayla. Beyannameyi onaylamak istediğinizden emin misiniz? Evet eminiz, onayla. Ve geçici vergi beyannamesi onaylandı. Tahakkuka bakalım. Geçici vergi beyannamesindeki 3350 lira 52 kuruş karı görüyorsunuz.
2021 4. dönem geçici vergi tahakkukunun ödemesi 17.02.2022. Ama biz hangi ayda yapıyoruz bunu? Ocak ayında yapıyoruz. Bakın şurada görünüyor. Ocak ayında onaylandığı kabul tarihi 20.01.2022. Yani illa Şubat'ı beklemeniz gerekmiyor. Burada da yine geçici vergi beyannamesinde onay zamanını görüyorsunuz. 20.01.2022'de, hatta gecenin de köründeymişiz. 23.44.17. Geçici vergilerde dönem içinde elde edilen hasılat tutarının KDV son, yani 12. ayın son KDV'sindeki kümülatif tutarla aynı olmasına dikkat edin. Şu tutar son KDV ile aynı olacak. Yine birinci dönem 3 aylık KDV'nin sonuna, yani Mart KDV kümülatifine eşit olması gerekir. Sadece ne zaman eşit olmaz? Demirbaş satmışsanız, taşıt satmışsanız o zaman kümülatif eşit olmuyor. Şimdi hızlıca tekrar edecek olursak en basit anlatımıyla birinci, ikinci, üçüncü dönem hesap özetleri, stoklar zaten hemen karşımıza çıkıyor. Oraya yazıp devam ediyoruz. Dördüncü dönem geçici vergi stoğu ise gelir bölümüne tevsiki zorunlu olmayan şeklinde ve tarif ettiğim gibi aşağıdaki yerleri işaretleyerek stoğu işliyorsunuz. Ondan sonra hesap özetini oluşturup arkasından da geçici vergiyi gönderiyorsunuz. Herkese hayırlı işler dilerim.